Evet sevgili öğrenciler, merhabalar. Bugünkü sorumuz ekranlarda bir algebra sorusu. Bu e, S A T sınavında gelebilecek olan sorulardan birisi. Şöyle yazalım, S A T ya da işte P S A T sekiz dokuz, bu tür sorularla kesinlikle karşılaşırsınız. <clears throat> Ne deniliyor? İşte e, bu sistemin, gördüğünüz gibi iki tane denklem var burada. Bu sistemin e, X ve Y olmak üzere bir çözümü vardır deniliyor. Bu duruma göre X'in değeri nedir diye soruluyor. Sordukları soru bu. Evet, kendiniz burada biraz çalışmak isterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Yoksa sorumuzu çözelim. Şimdi burada ne yapabilirsiniz? İlk önce şu üstteki e, e, denklemi biraz sadeleştirebilirsiniz. Eşittir yirmi bir bölü iki ise her iki tarafı da iki ile çarparsanız, şu ikileri yok etmek için buradan ne çıkar? iki x artı y eşittir yirmi bir çıkar. Yani şu ikiler birbirlerini götürecek tabii ki. Evet, aşağıda ne var? Y eşittir iki x var. Y yerine iki x'i koyarsanız buradan ne çıkar? iki x artı y yerine iki x koyuyorsunuz. iki x eşittir yirmi bir. Buradan ne çıkar? dört x eşittir yirmi bir. Buradan ne çıkar? X eşittir yirmi bir bölü dört çıkar. Ondan sonra x yirmi bir bölü dört ise y nedir? yirmi bir bölü ikidir. iki x olduğu için iki ile çarpacaksınız. yirmi bir bölü iki çıkar. Evet, e, bugünkü sorumuz da bu kadar. E, Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.